Merhaba çocuklar. Birinci Dünya Savaşı sona erdikten sonra imzalanan Mondros Ateşkes Antlaşması ile birlikte e, ordu dağıtılmış, silah ve cephaneleri İtilaf Devletleri'nin emrine verilmişti. E, Mondros Ateşkes Antlaşması imzalandığı sırada Mustafa Kemal e, Güney'de, Suriye'de e, Yıldırım Ordular Grup Komutanıydı. E, o da görevini mecburen bırakarak İstanbul'a dönmüştü. İstanbul'a döndükten sonra arkadaşlarıyla birlikte e, vatanın kurtuluşu için çareler aramaya başladı. Sık sık toplanıp e, neler yapabilecekleri hakkında e, konuşmalar yapıyorlardı. E, İstanbul hükümeti de Mustafa Kemal'in e, bu o, vatanın kurtarılması için çare aramasından oldukça rahatsızdı. E, bu sırada Samsun'da e, bulunan Türkler de e, Rumların baskıları altındaydı. Ancak e, İngiltere ve diğer itilaf devletleri e, Samsun'da yaşanan bu kargaşanın e, İstanbul hükümetine farklı olarak e, anlattı. E, Rumların e, Türkler tarafından baskıya uğradığını ve büyük bir kargaşa olduğunu, bu kargaşanın e, güvenliğin sağlanmazsa e, buranın e, itilaf devletleri tarafından işgal edileceğini bildirdi. İstanbul hükümeti de hem Samsun'daki e, karışıklığın giderilmesi, güvenliğin sağlanması için hem de e, Mustafa Kemal'in İstanbul'dan uzaklaştırılması için Mustafa Kemal'i geniş yetkilerle dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak Samsun'a gönderdi. Mustafa Kemal on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan Bandırma gemisiyle Samsun'a doğru yola çıktı. Onun çıkışından bir gün önce İzmir Yunanlılar tarafından işgal edilmişti. Ve Mustafa Kemal o yolculuğu sırasında e, milli mücadeleyi başlatmanın ne kadar gerekli olduğunu bir kez daha anladı. Ya istiklal ya ölüm parolası işte o İstanbul'la Samsun arasındaki yolculukta belirlenmiştir. Mustafa Kemal Samsun'a gittiği zaman e, zaten görevi buradaki güvenliği sağlamak ve e, düzeni sağlamaktı. E, Samsun'a çıktığı zaman Nutuk'ta çok önemli bir ifadesi var. Samsun'daki e, ayak bastığındaki Türkiye'nin yani Anadolu'nun durumu ile ilgili. Onu size okumak istiyorum. bin dokuz yüz on dokuz yılı Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. Ülkenin genel durumu ve görünüşü şöyleydi. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu grup Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir ateşkes antlaşması imzalamış.
Büyük Savaş'ın uzun yılları boyunca millet yorgun ve fakir durumda. Türk milletinin işgal altında yaşayamayacağını, bağımsız yaşayamaktansa, e, yaşayamamaktansa ölmeyi tercih edeceğini söylemiş ve ya istiklal ya ölüm parolasını belirlemiştir. Evet, Mustafa Kemal Samsun'da e, aslında İtilaf Devletleri'nin anlattığı gibi bir durum olmadığını görmüştür. Güvenliği sağlamıştır. Ama silahları ve e, cephaneleri İtilaf Devletleri'ne teslim etmemiştir. E, aslında e, İtilaf Devletleri'nin burayı işgal etmek için e, bahane aradıklarının farkındadır o da. E, Samsun'da kaldıktan sonra, e, oradaki güvenliği sağladıktan sonra asıl amacını gerçekleştirmek üzere e, İstiklal yolculuğuna devam etmiştir. Neresidir Samsun'dan sonraki durağı? Havza'dır. Havza'da yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bir genelge yayınlanmıştır. Bu genelge ile işgallerin protesto edilmesi için mitingler düzenlenmesi, İtilaf Devletleri temsilcilerine ve İstanbul hükümetine uyarı telgrafları çekilmesi, e, silahların e, ve cephanelerin teslim edilmemesi, ayrıca bunlar yapılırken de Hristiyan azınlığa karşı herhangi bir saldırı veya düşmanlıkta bulunulmaması istenmiştir. Havza Genelgesi gerekli ilgiyi görmüş, milli bilinç uyanmaya başlamış, oluşmaya başlamış ve Mustafa Kemal'in bu talebiyle yurdun değişik noktalarında büyük mitingler düzenlenmiş ki en önemlisi bunlardan Sultanahmet Meydanı'dır. Halide Edip'in muazzam bir konuşması vardır bu mitingde. Böylece Türk halkında milli bilinç ne olmuştur? Yükselmeye başlamıştır. Havza'dan Amasya'ya geçen Mustafa Kemal burada da büyük bir coşkuyla karşılanmıştır. Mustafa Kemal burada e, silah arkadaşları Ali Fuat Cebesoy, Refet Bele, Rauf Orbay paşalarla bir araya gelerek Amasya Genelgesi'ni hazırlamıştır. Bu genelge Kazım Karabekir Paşa tarafından da telgrafla onaylanmıştır. Yani e, Anadolu'daki milli mücadeleyi o başlatan ışık beş tane paşa tarafından hazırlanan Amasya Genelgesi ile devam etmiştir. yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda yayınlanmıştır genelge, tüm ilgililere duyurulmuştur. Burada bu kadar önemli Beş tane paşanın birlikte bunu imzalamasının bir nedeni vardır. Tüm yurda, yurtta aynı coşkuyla karşılanmasını sağlamak, bütün yurtta milli bilinci, birlik ve beraberliğin sağlanmasını amaçlamıştır bütün paşaların imzalaması. Çok önemlidir. Maddeyi söyleyeceğim ve maddenin yorumunu yapacağım size. Amasya Genelgesi ile vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir denmiştir. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bunun yorumu Kurtuluş Savaşı'nın gerekçesi belirtilmiştir. Neden gerek duyulmuştur Kurtuluş Savaşı'na? Vatanın, çünkü vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. Bir gerekçe daha vardır. Kurtuluş Savaşı'nın bir gerekçesi daha vardır. O da İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Yani İstanbul hükümetinin e, sorumluluğu nedir? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığını korumak. Ama bunu İstanbul hükümeti yapamadığı için milletimizi yok olmuş gibi gösterilmektedir. Bu da yine Kurtuluş Savaşı'nın ikinci gerekçesidir. Şimdi gelelim e, bir başka maddeye. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Burada da Kurtuluş Savaşı'mızın amacı ve yöntemi belirtilmiştir. Amaç nedir? Milletin bağımsızlığını kurtarmak. Hangi yolla, hangi yöntemle kurtarılacaktır milletin bağımsızlığı? Yine milletin azim ve kararı ile. Burada aslında milletin kararı vurgulanarak milli egemenlik anlayışı ön plana çıkarılmıştır. Milli bir başka maddeye geçiyorum. Milletin durumunu saptamak ve sesini dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak milli bir kurulun varlığı gerekmektedir. Burada da milli bir kurula ilk kez e, gereksinim duyulduğu ifade edilmektedir. Milli bir kurulun varlığının önemi açıkça belirtilmiştir. Bunu sağlamak için de bir başka maddeye geçiyoruz. Bu milli kurulu oluşturmak için Anadolu'nun en güvenli yeri olan Sivas'ta milli bir kongrenin acele olarak toplanması gerekmektedir. Böylece bunun yorumunu Belirtmek istersek de milli birlik ve beraberliğin sağlanması için milli bir kurula gerektir, gerek duyulmaktadır. Ama bu kurulun da işgalden uzak bir yerde olması lazımdır. Bunun için de Sivas uygun görülmüştür. Sivas'a seçilecek olan, bu kurula katılacak olan delegelerin e, milli mücadele yanlısı olması, vatansever olması özellikle istenmiştir ve gizlilik içinde e, bu kişilerin belirlenerek Sivas'a doğru acilen yola çıkması talep edilmiştir. Ama bu sizce gizli kalmış mıdır? Tabii ki kalmamıştır. Mustafa Kemal üzerinde e, İstanbul hükümeti tarafından büyük bir baskı vardır. Derhal geri dönmesi istenmiştir İstanbul'a. Geri dönmesi istenmiştir. E, bu baskıların e, artması üzerine de Mustafa Kemal sekiz Temmuz akşamı sekiz Temmuz bin dokuz yüz on dokuzda bir telgraf çekerek İstanbul hükümetine e, bütün görevlerinden, askeri görevlerinden istifa ettiğini belirtmiştir. Ve bundan sonraki e, aşama e, Erzurum Kongresi'dir. Erzurum'da kongreye sivil bir kişi olarak katılmıştır Mustafa Kemal. Erzurum Kongresi'nde kongre başkanı seçilmiş ve bu kongrenin sonunda da dokuz kişilik bir temsil heyeti oluşmuştur. Şimdi gelelim Erzurum Kongresi'ne. yirmi üç Temmuz ile yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplanmıştır. Erzurum Kongresi toplanma nedeni Erzurum ve çevresine, yani Doğu Anadolu'da ve hmm, Doğu, önce Doğu Anadolu'yu söyleyeyim de Doğu Anadolu'da bir Ermeni devleti kurulmak isteniyordu. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yirmi dördüncü maddesi de buna e, hazırlık amacıyla konmuştu. E, ve e, bu bölgedeki Türk nüfusunun azalması ve göçe, e, göç etmesi için e, özellikle Ermeniler bu bölgede büyük baskı yapıyorlardı. Bu nedenle Doğu Anadolu'daki Ermeni devleti kurulması için yapılan hazırlıkları e, karşı bölgeyi korumak, savunmak için Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti tarafından başlatılan bir çalışmadır kongre e, aşaması Erzurum Kongresi'nin. Yalnız Erzurum Kongresi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti yanında e, Doğu Karadeniz'de bir Pontus Devleti kurulmasını isteyen Rumlara karşı da toplanan e, Trabzon kurulan Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye Cemiyeti'nin de katkılarıyla birlikte yapılmıştır. Yani Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ve Trabzon Muhafaza-i Hukuku Milliye Cemiyeti'nin ortak çalışması sonucu Ermeni ve Rumların bu bölgelerin Ermeni ve Rumların eline geçmesini engellemek amacıyla toplanmıştır Erzurum Kongresi. Katılan delegeler Doğu Anadolu ve Karadeniz bölgelerini temsil etmektedir. Mustafa Kemal bu kongreye sivil olarak katılmıştır ve kongreye katılan delegeler tarafından da kongre başkanı seçilmiştir. Yani Erzurum Kongresi kısaca toplanma şekli bakımından bölgesel bir kongredir. Ancak öyle kararlar almışlardır ki bu kararlar Erzurum Kongresi'nin sonuç olarak e, ulusal bir kongre olmasını sağlamıştır. Hangi kararlar alınmıştır? Hemen bakalım. Bir madde söyleyeceğim, bir de yorumunu yapacağım. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. İlk kez milli sınırlardan söz edilmiştir. Her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı millet birlik olarak kendini savunacaktır. Burada da bölgesel güçlerin e, topyekün olarak mücadele edeceği vurgulanmıştır. İlk defa birlik ve beraberlikten topyekün bir mücadeleden söz etmiştir. Bu da ulusal anlamda anlama çıkar. İstanbul hükümeti vatanın bağımsızlığını sağlayamazsa Anadolu'da geçici bir hükümet kurulacaktır. İlk defa burada geçici Anadolu'da İstanbul hükümetinin yanında bir hükümet daha kurulabileceğinden söz ediyor. Bu da hükümet kurulmadı, kurulana kadar ya da meclis açılana kadar ki olan süreçte e, temsil heyeti bu görevi üstlenmiştir. Kuvayi Milliye'yi etkin ve milli iradeye hakim e, kılmak, yani egemen kılmak esastır. İlk e, açık açık milli egemenlik anlayışına vurgu yapılmıştır. Bu da ilerideki yönetim şeklinin millet egemenliğine dayanacağının bir göstergesidir. Manda ve himaye kabul edilemez. İlk kez manda ve himaye fikrine karşı çıkılmıştır. Ee, yani tam bağımsızlık savunulmuştur. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozucu ayrıcalıklar verilemez denmiştir. Bu da ülkedeki siyasi ve toplumsal birliği zedeleyen, azınlıklara verir, haksız olarak ayrıcalıklar verilmesine karşı çıkılmıştır. Mebusan Meclisi'nin derhal toplanmasına ve hükümet işlerinin meclis denetimi altında yürütülmesine çalışılacaktır. Osmanlı Mebusan Meclisi kapatılmıştır. Bunun derhal açılmasını vurgulanmıştır. Bu da milli egemenlik anlayışını ön plana çıkarmıştır. Şimdi bakıyoruz. Erzurum Kongresi toplanma şekli, toplanma amacı bakımından bölgeseldir. Bunun en önemli kanıtı da katılan delegelerin bu bölgeden olması, yani tüm yurdu temsil etmemesi, ancak alınan kararlar tüm ulusu, tüm yurdu ilgilendiren kararlar olduğu için e, toplanma sonucu alınan kararlar bakımından ulusal bir kongre özelliği taşır. Şimdi hemen geçiyoruz Sivas Kongresi'ne. Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında Sivas'ta Sivas Lisesi'nde toplanmıştır. Sivas Kongresi'nin toplanma çağrısı Amasya Genelgesi'nde yapılmıştır. Sivas, Sivas'ta ulusal bir kongrenin toplanması kararı Amasya Genelgesi'nde alınmıştır. E, tüm yurttan delegelerin seçilmesine ve bunların büyük bir gizlilik içinde Sivas'a doğru hareket etmesi kararlaştırılmıştır. Ancak gerek İtilaf Devletleri gerek İstanbul Hükümeti bunu haber aldıktan sonra bu delegelerin seçilmelerine, bu delegelerin yola çıkmalarına e, karşı gelmiştir ve çok büyük güçlükler içinde Sivas Kongresi e, maalesef az sayıda delege ile e, toplanmıştır. Şöyle diyeyim, Erzurum Kongresi'nde bölgesel bir kongre olmasına rağmen elli altı delege varken Sivas Kongresi ulusal bir kongre olmasına rağmen kırk bir delege, delege ile toplanmıştır. Ee, Sivas'ta Mustafa Kemal'in gelmesini engellemeye çalışmışlardır. Sivas'ın işgal edileceği bilgileri ulaşmıştır. Elazığ valisi tarafından Mustafa Kemal'in tutuklanması istenmiştir ve bütün bu zorluklara karşı bütün engelli İstanbul hükümetinin ve İtilaf Devletlerinin, devletlerinin bütün engellemelerine karşı dört Eylül'de Sivas Lisesi'nde kongre toplanmıştır. Sivas Kongresi hem toplanış şekli hem de aldığı kararlar bakımından tamamen milli bir kongredir, yani ulusal bir kongredir. En önemli, e, neredeyse birbirine yakın kararlar alınmıştır Erzurum Kongresi ile Sivas Kongresi'nde. Erzurum Kongresi'nde alınan kararların tamamı e, kabul edilmiştir ve ulusa mal edilerek kabul edilmiştir. Bundan farklı olanları söylüyorum ben. E, en önemlisi budur. Çünkü milli mücadelenin tek bir merkezden yürütülmesi sağlanmıştır. Bütün milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirilmiştir. Ve böylece Kurtuluş Savaşı'nın tek bir merkezden yönetilmesi sağlanmıştır. Bir diğer önemli maddesi, ilk kez Erzurum Kongresi'ne karşı çıkılan manda ve himaye fikri Sivas Kongresi'nde tamamen kesin olarak reddedilmiştir ve tam bağımsızlık tek hedef olarak belirlenmiştir.
Ee, Erzurum Kongresi'nde temsil heyeti Doğu illerini e, tamamını temsil eder ifadesi vardı. Bu değiştirilmiştir. Temsil heyeti tüm yurdu temsil eder olmuştur ve aynı zamanda sayısı da, temsil heyeti üyelerinin sayısı da arttırılmıştır. Böylece temsil heyeti ulusal bir hale gelmiştir. Ankara'da bulunan e, Ali Fuat Paşa, Ali Fuat Cebesoy Batı Anadolu Komutanlığı'na atanmıştır. Bu da temsil heyetinin e, hükümet gibi hareket edeceğine ve yürütme yetkisini kullandığının bir göstergesidir. Yine e, Milli Mücadelenin yanı, yayın organı olmak üzere Sivas'ta İrade-i Milli adıyla bir gazete çıkarılmıştır. Böylece tüm yurtta, halkta milli bilinci uyandırmak, bağımsızlık bilincini arttırmak için e, milli mücadele karşıtı yayın yapan gazetelerinde halkın e, yanlış bilgi alması, halk üzerinde yanlış bilgi almalarını engellemek için bu gazete çıkarılmıştır. Buradaki amaç da budur. Ve Erzurum Kongresi'nde vatanın bütünlüğü, bağımsızlığı ile ilgili alınan kararların tümü kabul edilmiştir. Bu da Sivas Kongresi'nin e, yine ulusal e, bir kongre olduğunun kanıtıdır. Sivas Kongresi'nden sonra e, neler yaşanmıştır? Bir ona bakalım. Sivas Kongresi'nden sonra e, milletin iradesine aykırı hareket eden Damat Ferit Paşa hükümetinin görevden çekilene çekilmesi istenmiştir. İşte, e, padişahla görüşmeler e, yapmak istenmiştir ama bütün bunlara Damat Ferit Paşa karşı çıkmıştır, engellemiştir. E, bu engellemelerin sonunda da e, Damat Ferit Paşa hükümeti görevden alınana kadar, ayrılana kadar İstanbul'la her türlü haberleşmenin kesilmesine karar vermiştir e, temsil heyeti. Bunun üzerine yapılan baskın, baskılar sonucunda Damat Ferit Paşa hükümeti istifa etmek zorunda kalmıştır. Yerine kurulan, bu bir siyasi başarıdır çocuklar. İstanbul hükümeti karşısında e, hükümetin istifasını sağlamak temsil heyetinin bir başarısıdır. Siyasi başarısıdır. Damat Ferit Paşa'dan sonra yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kurulmuştur. Ali Rıza Paşa Milli Mücadele Hareketi'ne daha ılımlı bir devlet adamıydı ve e, milli mücadele için kurulan temsil heyeti ile görüşme yapılması üzerine Bahriye Nazırı Salih Paşa'yı e, Amasya'ya göndermiştir. Amasya görüşmeleri olarak tarihe geçen yirmi yirmi iki Ekim bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında yapılan bu görüşmenin de bir takım kararlar alınmıştır. Bu kararların neler olduğuna bakalım. Görüşme Bahriye İstanbul Hükümeti adına Bahriye Nazırı Salih Paşa ile e, Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal arasında olmuştur. E, bu alınan kararlara şöyle bir bakalım. Genellikle kararların çoğu Sivas Kongresi'nde belirlenen maddelerdir aslında. Hiçbir himaye ve manda kabul edilmeyecektir. Vatanın bütünlüğü, milletin e, bağımsızlığı korunacaktır. Azınlıklarla ilgili bir madde var. Müslüman olmayan topluluk, topluluklara devletin siyasi egemenliğini ve e, sosyal dengesini bozucu hiçbir ayrıcalık verilmeyecektir. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından tanınacaktır. İtilaf devletleriyle yapılacak barış görüşmelerine temsil heyetinin de uygun göreceği temsilciler gönderilecektir. Ve Osmanlı Mebusan Meclisi güvenlik bakımından İstanbul uygun olmadığı için Anadolu'da bir yerde derhal toplanacaktır. Şimdi bu bir protokoldür Amasya görüşmeleri. E, bu protokol ile İstanbul Hükümeti temsil heyetini resmen tanımıştır. Bu çok önemlidir Amasya görüşmeleri. E, maddelerin çoğu e, Salih Paşa'nın imzaladığı, Temsil Heyeti Başkanı Mustafa Kemal'le imzaladığı bu maddelerin çoğu, neredeyse tamamı İstanbul Hükümeti tarafından aslında kabul edilmemiştir. Sadece Mebusan Meclisi'nin açılması maddesi kabul edilmiştir. O da Anadolu'da değil, İstanbul'da. Ee, ve bunun hazırlıklarına başlanmış, yurtta e, seçimler yapılmaya başlanmıştır. Maddeler kabul edilmese bile bu görüşmenin yapılması ve protokolün imzalanması İstanbul Hükümeti'nin temsil heyetini resmen tanıdığı anlamına gelir. Bu bakımdan son derece önemlidir. E, Bugünkü konumuz bu kadar. Bundan sonra Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin açılması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasını bir dahaki e, videomda anlatacağım. İyi çalışmalar çocuklar.